Herkese merhabalar, Teteoka Games hoş geldiniz. Ben Doğukan. Dysmantle'da yeni bir oyun, mükemmel. Bir looter sevenler varsa, zombi öldürmek isteyenler sevenler varsa biraz yukarıdan bakışla beraber mükemmel bir oyun kendileri. Oynamaya başlıyoruz. Emojileri göster. Sıcaklık dirimi tabii ki santigrat. Körlük moduna gerek yok. Devam edelim. Başlayalım bakalım. İlk defa gireceğim.
This is an automated recording sent from K twenty-three, the Crown State.
Ben de oyunu biraz izledim. Baktım. Butaç istasyonu K yirmi üçten gönderilmiş otomatik bir kayıttır.
Everyone will be provided a safe transport as soon as possible.
En yakın zamanda herkes güvenli bir taşıma aracı sağlanacak. Tamam, tamam. Zombi kıyameti.
We all do what we must just to survive, just to exist.
Hayatta kalmak için, var olmak için elimizden geleni yaparız.
When our society started to collapse, I was prepared.
Toplumumuz çöktüğünde ben hazırlıklıydım.
My underground shelter was filled with food and supplies.
Yeraltı sığınağımın yiyecek erzaklarını. İyi, güzel.
But that was years ago.
Ama bu yıllar önceydi.
Nothing's left now.
Şimdi hiçbir şey kalmadı. Oo.
I have no idea what awaits me at the surface, but I can't stay here.
Yüzeyde beni neyin beklediğini bilmiyorum ancak buna hazırım.
All I know is that there's supposed to be an evacuation site to the east.
Doğu tarafında tahliye bölgesi olması gerekli.
I need to get there. I need to escape this wretched island.
Okey, okey, olur, olur. Selamünaleyküm. Her şeyi vurup kırabiliyoruz. Bir saniye. Ben sesi kısayım çünkü ses çok fazla geliyor. Aa. Bakın burada ne var? Hasar doksan yapmam lazım. Neyse devam edelim. E ateş yak. Tamam. Kamp ne oluyor şimdi? Ha. Tesisatı geliştir. Ha, metal parça bu var. Tamam. Saldırımız on ikiye çıkıyor ve bir şeyler kır. Metal ve ahşap istiyor. Tamam. Ayrıl.
Oku. Nesne. E tamam, yaptık bunları. Ha, burada malzeme var elimizde. Easy easy. Tamam tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bu arada şu ana kadar biraz beğendiyseniz bir alta hemen yorum. Hemen bir video falan. Şey, yorum. Ha? Beğenmeler. Like olsun falan. Hemen şuraya gidelim, şey yapalım. Aa, silahımız on iki yapalım. Kusura bakmayın, unutmuşuz. Hemen durduralım. Yok, durdurmaya gerek yok aslında. Hızlı geçiyor. Topla yaprakları da. Şimdi yapraklar az yer tutuyor şimdi. Depoya atalım, depoda malzememiz olsun. Hemen gel şimdi şu silahımızı yükseltelim hızlı hızlı. Oh, levye geldi. Şimdi gel. Levyeyi yaptık, şimdi bunu sökeceğiz. Gel bakın buraya. Yaptık işte on iki. Abi on iki yaptık ya az önce. He pardon. Ne bileyim ben böyle oğlum. Şimdi yorumlar şey görüyor değil mi? Abi bok gibi oynuyorsun, bu oyuna yedi yüz saatim var. Yani her şey yanlış falan. Çok iyi. Aa, dönüyor böyle kamera. Ay yes yes, çok iyi. Yapra- yapraklar sanırım çok fazla olduğu için gereksiz bir şey olacak yaprak, tamam mı? Bence. Ama şu anki eşyapta lazım olur. İlk başlarda. Bu arada yaprak kesinlikle çok fazla olan bir malzeme. Öyle düşünüyorum yani.
Acaba sağlık ve tıbbi amaçlı falan bir şey yarıyor. Belki cidden tıbbi amaçlı falandır yani kullandıkları malzeme. Bak dışarıda zombi falan var ha. Kır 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 kır. Ne varsa kır. Anasını alt ortalık. Ay rahatlama videosu gibi he. Pişir mi? Neyse boş kır hepsini kır. Kır kır sandalye de kır. Oh.
All working evacuation transports are outside.
Tüm çalışanlar tahliye araçları dışarıdadır.
Please keep calm and wait for maintenance.
Lütfen sakinliğinizi koruyup bakım için bekleyiniz.
This is an automated recording sent from K twenty-three, the Crown Station.
Belki burada malzeme vardı diye vuruyorum bu arada. Duvar arkasına falan gizlenmiş bir şeyler vardı belki. Neyse gidelim. Shift'e basınca hızlı koşuyor. Klasik her oyun gibi. Topla yaprakları. Ya belki de şimdi bu kadar çok kimse toplamıyordur ve çok işe yarar yani. E tamam. Kumaş çıktı. Hmm. Enteresan. Şeye bakalım, şu silah milah ne istiyor şimdi? Hı. Metal dört tane daha istiyor. Odun üç tane. Şu an bu evde kırabileceğimiz bir şey kalmadı arkadaşlar. Yani yaprak dışında yaprağa da gerek yok o kadar.
Aha. Aha, this my shit. Aldı gelsin. Kavgacı eski insan. Gücünü kalabalık gruplara alan ve tek başına nispeten zararsız olan yakın dövüş. Surprise motherfucker. Ya. Yakın menzilli güçlü bir saldırı gerçekleştirmek için olmadı, neyse. Tamam. Semi Allah hülmen. Baban da mı Doçmaster'dı ya? Hey be. Dayak yedik ama olsun. Gelseniz lan. Adamsınız, gelin lan. Maymuncuk. Hmm. Adanın yerli sakinler arasında. Senin anonim. Anonim deyince öldürebiliyoruz. Semi Allahü men hamid. Ya scrap metal. Ya burada metal var ya, gel. Metal önemli bir kaynak arkadaşlar. Onu fark ettik. Metal çok önemli. Oh, kalas da var. Tamam. üç, iki, bir. Allahu Ekber.
<gasps> Anonim olduk. Ne oldu? Öldük biz. Ölünce ne oluyormuş? Haçan ne oldu bana? Lazmış böyle değil mi? Abi bir gün beni Karadenizler dövecek ya. Öldüğüm yere gidip itemlerim var mı ona bakacağım. Daha dün annemizin zombisinden kaçarken çiçekli bahçemizin. Ne oldu lan? Korktun mu? Gel gel, kapıyı mı açamıyorsun ha? Ha, beyinsiz zombi. Bu arada az daha göte yani giriyordum şimdi. Şimdi böyle gidip güvene girebilir miyim? Güvendeyiz. Güzel güzel. Hemen levyemi, levyemi güçlendirelim de kafasına iyi fazla vuran bunların, dur. Aa, odun yetmiyor. Buna da kumaş yetmiyor. Ee, biz kalkalım o zaman. Bu. Çekerim emaneti. Veririm adalet, hadi bakayım. Anonim mi? Tamam, şimdi sırt, sırt çantama gelişmeye başladı. Bunlar seviye yirmi lazımdı. Tamam, fabrikimiz fazla oldu. Çok güzel. iki level olduk. Kamp ateşi yardımcı yeni tarif üret. He. Bıçak mı? Yes. Fırlatma bıçağı bile. Neyse olabilir. Senin anonim. Kutudan ne çıktı? Demokrasi çıktı kutudan. He. Bu da öyle. Ya zombi arkadaş, zombi öldürmek sınırsız kaynak demekmiş. Onu öğrenmiş olduk.
Ha, anladım. Hadi gelelim evimize gidelim bakalım. Bir kapıyı kapatın şimdi, ne olur ne olmaz biliyor musunuz? Ben bir de şimdi çantamızı geliştireyim bir seviye. Tamam. Seviye atladık. Oldu. Mucidiz. Bu mucitmiş abi. Aa. Ne bu? Tamam. Hmm. Tencere seramik istiyor. Maymuncuk on iki seviye. Oy. Tamam. E, geliştir bakayım bunu. Ahşap üstü. Niye çanta ahşap üstü ki? Neyse. Bunu o kadar sorgulamayacağız. Gel kalkalım. Ha, artı bir boşluğumuz oldu. Güzel, tamam. Allahu Ekber. Buraya gitme. Ben çünkü orada şimdi tahta falan var. Ben şimdi oradan tahta çalacağım. Dur. Senin anonim. Plastik sandalye. Plastik gerçek. Aa, burada da var. Burada da kamp ateşi. Holla, çok güzel bu. Oh be. Bir dahaki de oraya gitmeyeceğiz. Tamam. M falan var. Map var. Map, map yok. Senin anonim. Aa, yeni görev. Hayatta kalmak için bazı ekipmanı bilmek. Bağlantı kulesinde harita bul. Sınır çantasını geliştir. Seviye atla. Ya, okey. Biz harita bulacağız. Neyse ben yaprak toplayayım bari benim. Herhangi bir türü yüz parça topla. Yapraktan yüz parça mı topla?
Bana şimdi şey lazım. Odun lazım ki odunla şey yapalım. Aa, çanta geliştirelim. Anonimler. İyi de kumaş veriyor. İyi güzel. Hayır deme. Yani odun olsa odun daha çok işim görür. Etkinleştir. Aha. Evet. Geldi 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 geldi. Bu ne? Biz de buradayız. Buralarda var. Ödül al. X P. Vallahi alırım hepsini. üç bir. Allah da vardır. İman doluyum. Tamam. Zombilerin şafağı. Çok güzel. Al bunu, alamıyor muyuz? Ama envanter doluymuş, dur. O zaman geri gidelim. Ve biz bugünün sonuna gelelim mesela. Hı? Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. İlk bölüm böyle kısa geçti. yirmi dakikalık falan ortalama bölümlerimiz olsun. Çok iyi bir gündeyiz aslında. Güzel oldu. Hemen seviye atladık. Sırt çantamız gelişmek üzere. Artı iki olacak. Sonracığıma silahımızı geliştireceğiz bu arada. A, T S A geliştir. dört tane ahşabımız kalmış. dört ahşap sonra çok güzel güzel şeyler olacak. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Kendinize bakıyorsunuz. Araşmıyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.